Altan Öymen'den partiyi öğrenen birinin mutlak bir partiye sadakat, bir aşkla bağlanma, bir fedakarlık ve sürekli öğrenme ve yeni başarılar elde etmek için motivasyon dışında bir duygusu oluşmaz. Bana en çok şunu sevdiğini söyledi. Bu kürsüyü söylerdi. Dedi ki 31 Mart akşamı o kürsüye çıkıp da bir konuşma yaptınız ve dediniz ya, gençler bir seçim daha kalmaya karar verdiler diye. Ve sonra da sorulan bir soruya cevap verdiniz ya, partinin önceki genel başkanlarına mevcut genel başkanın gösterebileceği en büyük vefa partisini birinci parti yapmaktır. 31 Mart akşamı onu yaşattınız ya, bana genel seçimlerde de vefanızı göstermenizi bekliyorum derdi. Biz Altan Öymen'e, Altan abiye, Altan babaya, canımız genel başkanımıza vefamızı yapılacak ilk seçimlerde onun, bizim ve Atatürk'ün partisini birinci parti ve iktidar yaparak ödeyeceğiz. Buna huzurunda söz veriyorum ve yemin ediyorum.